Ödedi. Hayırsever biri ödedi. Ben size söyledim. Hayır borç borç falan hiç, hiçbir şey yok. Borcunuz falan yok.
Selamun aleyküm Rafet.
Aleykümselam.
Bizim Bağkur yattı, şu veresiye defterini çıkartsana.
Veresiye defteri kapandı.
Nasıl kapandı ya?
İsmini vermek istemeyen bir hayırsever tüm mahallenin kasaba, manava ve bana olan tüm veresiye borçlarını kapattı Celal Usta.
Ben nereden geldiğini bilmediğim iyiliği niye kabul edeyim arkadaş ya? Kimmiş bu ismini vermek istemeyen hayırsever, sen söyle bakayım onu.
Vallahi bilmiyorum Celal Usta.
Nasıl ya?
Robin Hood diyorlar ya şimdi bunlara. Biri gelmiş Muhsin'e para bırakmış. O da geldi bastırdı parayı, aldı defterleri gitti.
Allah Allah, Muhsin'e.
Evet Celal Usta.
Ben şimdi öttürürüm onu. Dur bakalım.
Hadi, hadi biz de gidelim.
Aa, hayrola baba ne oluyor?
Ne bileyim kızım, biri mahallenin bütün borçlarını ödemiş, veresiye defterini kapatmış.
Haberlerdeki Robin Hood'lardan biri.
Vallahi bilmiyorum, Rafet de öylesidir, Robin mi Hood mu ne nanesi öğreneceğiz şimdi bakalım.
Aa.
Muhsin! Korkma, bekle, bekle, bekle. Kim ödedi lan borçları?
Üzümünü ye, bağını sorma.
Muhsin, ben menşeini bilmediğim üzümü yer miyim lan? Ha? Onun için kimle konuştuğuna dikkat et. Bir daha ona göre cümle kur. Kim ödedi borçları?
Vallahi bilmiyorum ya.
Nereden geldi bu para sana?
Ha, o, o mu?
Çabuk.
Muhsin abi, Allah'ını seviyorsan şarkıya gir lütfen.
Sabah bir geldim ki cam taşla kırılmış, içine bu not ve para atılmış yo.
Ne oluyor lan? Kızım okuyamıyorum. Sen mi okusana şunu?
Size güvenebileceğimizi biliyoruz. Bu parayla mahallenin tüm veresiye borçlarını kapatmanızı rica ediyoruz.
Hayda.
Yalnız kırılan camın
Pa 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 tamam bu yine helikoptere bağladı. Bundan hayır yok. Tamam anladık anladık. Tamam sen söyle.
camın parasını aldım içinden.
Aldın iyi ettin tamam. Hakkın tabii alacaksın anlıyoruz. Anlıyoruz da anlamadığım şey şu. Hayır kim bunlar? Bir de niye bizim mahalle? Yani bizim mahalleden daha çok ihtiyacı olan mahalleler var.
Ne yapalım? Allah razı olsun diyelim. Hayır duamızı edelim Celal Usta.
Doğru söylüyorsun Rafet Usta. Ne yapalım? Hayırlı olsun bakın. Hadi eyvallah kızım. Tamam sen de sağ ol. Yorma kendini sağ ol.
Kolay gelsin. Baba,
Hı.
benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Ya Ayşen, eğer çok acil değilse gideyim şu kredi kartlarından birinin asgarisini ödeyeyim kızım ya. Bugün son gündür olur mu?
Tabii babacığım, çok önemli değil yani, sonra konuşuruz. Tamam, sen git hallet.
Yaşa. Yaşa. Sağ ol kızım. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Aa, bu da elimde kaldı. Allah Allah. Kim bu Robin Hood'lar? Delireceğim. Oo. Eskiden yazım güzel diye abim bana yazı yazdırırdı o tahtaya. Şimdi Yasemin Hanım yazı yazıyor. Hı. Demek ki Yasemin Hanım'ın yazısı benden güzel. Hı. Robin
Fıstık al bakalım.
Hood.
Anahtarımız.
Ya gerçek aşksan?